Herhalde çekiyor ya. Meleğin gözlüğünü aldım. Hadi bakalım. Kayıttayım Mert abi. Ona göre. Melih sen ne yapıyorsun oğlum? Kendine gel. Nasıl alacaksın? Hadi al bakayım. Alabiliyorsan. Alabiliyorsan al. Alabiliyorsan al. Ya sen ne yapıyorsun sen? <laughs> İyi tıraş ama biliyor musun? Çok iyi ya. Geç lan. <laughs> Senden yarınki maç için skor alayım bakayım. 2-0. Genau. Was machst du? Nix.
Attım ya bir tane sonra beni öne gitti falan.
Kime attın kanka? Bir. Ya her normalde
Şeyde, Baller maçında attım ya iki tane.
Niye atmıyor biliyor musun? Eren benden korkuyor alacağım diye. Beklediğimi görüyor benim o sinsice.
seni gördüm.
Evet salaktasın. O, ben hep gördüm onu. Kerem gel bakayım.
Abi.
Gel.
Almayacağım beni.
Gel oğlum işte.
Nereye geleceğim kanka?
Oğlum koluma mı? Nasıl açayım?
Hadi oğlum kamera çekmesini bilmiyor ya.
Yukarıdan sağdan yapsana.
Açık abi.
Bak şimdi ya.
Işıkta belli olmuyor.
Olmaz dedi biliyor musun?
Gözlük de yakıştı ha bana.
Vallahi.
İrfan Potter oldum.
Vallahi.
Adam 9 numarayı da aldı bize. Forvet oynuyor.
Geri.
Hadi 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 resim çekin.
Çekiyor.
Ay, peki. Ay ay.
Gel bakayım testi kassalar. Şimdi kaydediyor işte.
Şu an kaydediyor mu? Ne haber İrfan Can? İyi misin?
İyi sen.
Nasıl gidiyor?
İyi güzel.
Yarın açacak mı?
İnşallah girersek. 2-0 demiştim.
Allah sana gözümden Allah sana. Beni kapmadan eller, beni kapmadan eller, başımı bağlasana, başımı bağlasana. Sen onlar. Beni.